Herkese selamlar. Öğretmen sıfır yedi kanalına hoş geldiniz. Bugün bir sandık açacağız. Yine P U B G Mobile'de. Bakalım Premium'u deneyeceğiz. Şu ana kadar biriktirdiğim sandıklar var. İyi seyirler şimdiden. Her like güzel bir sonuç olacak inşallah. Hadi bakıyoruz. Şimdi sandıklarımız neler var bakalım. on bir tane, bir tane, kırk bir tane, iki tane. Özellikle Premium için biriktirdim. Garanti ödüllerinden gelecek, ekstradan ne gelecek göreceğiz. Önce en dandikten başlayalım. Şu, şunu bir açalım. Kötü şansı bir hayatımızdan <laughs> def edelim.
Evet.
Deneyelim hadi. Klasik mi diyorsun? Malzeme sandığı mı?
Aslan çoğu.
Azdan çoğa. Tamam, totemimiz böyle olsun. Önce klasikten iki tane açıyoruz. Bir tane klasiğimiz var. Geç yapmayacağım. Geçi kapatıyorum. Ve ikincisinde güzel bir şey. Dönecek mi? Hadi. Geliyor. Geliyor. Döndü. Döndü mü? Kıyafet var. Bu bende var mıymış? Yok. İyi. Bir şey geldi. Devam. Malzeme sandığına geçtik. Ha, bunu yüzleriz.
Garanti alırsın buradan.
Aynen. Önce bir G parasıyla açalım. Kötü şansı başımızdan atalım gitsin. Defol git lan. Defol git. Ee, niye bu ekran karardı? Devam.
O da lazım.
O da lazım. Kendimizi avutuyoruz. <laughs> Tamam. Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Devam. Önce bir, sonra onu atıyoruz. Hadi. Ah seni ya. Süreli niye geliyorsun süreli?
O da iyi.
Devam. Onlu çakıyoruz. Malzeme sandığı. Evet. Hadi. Hadi gel. Hadi uğraştırma bizi.
Çok geldi dönmüyor.
Evet döndü. Süreli. Allah seni bildiği yapsın. Süreli. Süresiz gel. Bir tane süresiz gel. Bir tane bak. Bu kadar beklettim. Hadi. Hadi. Puh.
Ondan da lazım.
Ee, lazım değil değil.
Bozdurma, lazım olur.
<laughs> Bozdururuz. Aa, bak burada ne var? Altta görüyor musunuz arkadaşlar? yüz yirmi olmuş. Ya buradan süresiz bir şey gelecek de bizde olandan bir şey gelmese abi.
Çanta gelsin.
Şu pembelerden bir tane gelsin. Pembe ölerden. Başka bir şey istemiyorum.
Çanta iyi.
Çanta gelmez de. Ha işte bu gelecek, ne olacak? Ya bu. Bu yani. Bu mu yani?
Çanta geldi, devam edelim. Devam edelim.
Evet devam devam. Şimdi görüyorsunuz. Gerçi her şey var bende de. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bitmez bunlar. Bitmez bitmez. Dolu Dolu. Silah itemleri zaten dolu. Yok yok. Yani yok yok daha doğrusu. Çıkalım buradan. Devam. Evet. Esas zurnanın zart dediği yere geldik.
Kırmızıdan basayım sana.
Bir saniye. Kaç tane? kırk bir değil mi?
Evet. kırk bir.
Bir tane tekliği bir oturtayım ben. Bir onlu sen de, ilk onluyu sen yapıştıracaksın.
Ondan sonrasını
Ondan sonrasına bakarız. Hadi. Hadi. Güzel bir şey hadi. Bende yok. Bir yazıyor. Buna da şükür Cihan'cığım. Buyurun beyefendi. Uğurlu ellerinizle. Güzel bir garanti ödül veya hatta garanti ödülden fazla üç tane bir şey çıkmasını istiyoruz. Gelsin.
İnşallah.
Hadi hadi hadi.
Nasiptir.
Hadi koçum. Hadi yorma bizi. Dön dön dön. Lan ya garanti ödülü burada verdi ya. Tava mı?
Güzel.
on bir numara tava. on numara tava diyeyim. Güzel. Şükür. Pembe mi? Zaten kırmızı vermiyor diye biliyorum ben. Buradan da bir şey alalım. Royal Pass'ı yükselttiğimiz zaman onlar, onlar alırız, alırız. Bunları alırız. Premium'a devam. Şunlardan biri gelmez. İşte kırmızı öğe vermiyor. Ama ben araba istiyorum Cihan. Eğer araba çıkmazsa U C yükleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Devam. Hadi onlu. Geliyor. Geliyor. Dön. üç kere dön. beş kere dön. Dön. Dön bir. Dön iki. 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 Gel. Kıyafet set. Ver. Hep bunları veriyor. Hep aynı şeyleri veriyor. Porsuk nedir ya? Tilki milki yok muydu?
Güzel ya.
Devam. Hiç bekletmiyorum. Devam. Devam. Hadi. Bu kaçıncı onlu? Üçüncü onlu değil mi? Bir onluğumuz daha var.
On dört aşağıda.
Aha. Bu ekstradan geldi. Güzel. Ekstradan geldi. Güzel. Bunu geç. Bu var bende. Bu da ekstradan geldi. Güzel. Bu var. Az önce çıktı. Garanti ödül araba ver. Kask. İşte bunu istiyordum. Güzel. Güzel güzel güzel. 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 Burada iki tane çıktı. Hatta üç tane çıktı istediğim gibi. Güzel görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sonunda araba istiyoruz. Araba gelirse YouTube'a katılanlar arasında çekiliş yapacağım. Geç bunu. Araba gel. Gel. E garanti, aa, garanti ödül gitti değil mi artık? Buna da bir şey çıkmadı. Bunda bizi dolandırıldık burada. Sonuncusunda. Spitler ne işe yarıyor? Grafiti. Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel grafitimiz oldu. Burada bir emoji aldık.
Niye uçuyorum böyle? Yaparız. Neyimiz var? Set geldi, set geldi. Bende olmayan set gelmiş. Hmm, güzel. Kask. Evet, kaskımız güzel. Kıyafeti uydu. Ben abi tavamız var. Hemen tavaya bakalım. Tava zaten bayağı vardı. İki tane tavamız oldu değil mi? Ben şunlar yeni. Şuna bakalım tavaya. Şu var. Godzilla Kong tavası geldi.
Diğer gibi.
Şu güzel. Fena değil. Güzel. Güzel. Özel süreli bir S K S geldi. Burada bir şey. Arabayı istedik ama gelmedi.
Sen.
Arkadaşlar eğer dediğim gibi abone olursanız Öğretmen sıfır yedi kanalına hem çekiliş yapacağım ve de bu arabayı çıkartmak için U C'li bir kutu açılımı bekliyor sizler olacak. Şimdiden iyi seyirler. Bundan sonraki gameplay'leri takip etmeyi unutmuyorsunuz. Ve like'larınızı bekliyorum. İyi günler dilerim.